Bu olağanüstü e, günlerde hepimiz çok dikkatli olmalıyız. Hepimiz e, birbirimize dikkat etmeliyiz. Ancak bu dönemde bir de unutmamamız gereken sokak hayvanlarımız var. İnsanlar sokağa çıkamadığı için bir sürü noktada hayvanlarımız zor durumda kalıyorlar. Bizler bu çerçevede e, birlikte yaşadığımız sokak hayvanlarımızla onlara e, destek olmak amacıyla her sokağa bir e, onlar için yem e, bırakıyoruz, su bırakıyoruz ve bunun için de bütün şehrimizde bir kampanya başlattık. E, insanlar, e, yardımsever insanlar, hayvansever insanlar yemlerini bize teslim ediyorlar. Biz onlar adına bu yemleri bütün sokak hayvanlarımız için e, dağıtıyoruz. Bu kampanya çok güzel gidiyor. E, hayvansever ve yardımsever vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bunu bütün illerde yapılırsa daha da mutlu olacağımızı söylüyoruz.